Silah tüccarından veriliyor hibe. Nasıl olur demeyin. Deccallık denen aşağılık, şerefsizlik, mertebe dedikleri bu mertebe. Acılar giriyor ocaklarına, yıkılan ocaklarına. Şerefsizliğin şanı olmaz. Şerefsizlik onların gözünde illahlık bir rütbe. Bakıyorsun, içi yüzü kara, dabbede sesleriyle yürürler, ayakları ile geçerler köprüden rap rap. Yıkarlar şehir şehir, kan içerler kan, nereye varırsan gör şerefsizlerin yüzünü, gör insan olmayanların yüzünü. Hemen düşüverir yakana, derdi mülk, saray taht. Kimler kaldı yolunda, elini verenler çekmiş elini, ayrılanlar gider kendi yoluna. Memlekette kan var, dökülen kan. Bu nasip değildir, verilecek el, yüceltilecek insan. Bu nasip değildir, edepsiz, erkansız. Yok eden ocakları, söndüren, yanan bacaları.
Görüyorsun memleket olmuş harabe, virane dönmüş. Dış düşmanlar içe girmiş. Satanlar şerefini mezhebe bölen, dine, ırka, renge bölenler vurdukça vurur darbeyi, her gün darbe ederler. Bir de seslenirler, bizler mazlumlarız, masumlarız, darbe ediliyor bize. Nere baksan hırsız yolsuz var. Para girmiyor cebine, alın teri soyuluyor. Her gün oynanan oyunlar, boşaltılan kısalar, muharebe oyunları, körebe oyunları. Her gün masumuz diyenler, ellerinde, ellerinde zehir, zehir sunuyorlar. Kan geliyor ağızlardan. Bunlar mutluluk vermez. Sökük heybeye bak. Altıda yok delik. Umut taşımaz. Örümcek beyin de böyledir. Faydası olmaz. Gaflette yatan da böyledir. Ölü cesetten beter. Gönlüm aydınlığını diliyor. Mehtaplı aydınlığın, gök kubbesi olan, kubbesine girdiğin, teslim olduğun aydınlığı diliyor. Gecenin bitmezliğinde gün gibi olmalı diyen gecenin aydınlığı, yüz tuttuğun andan beridir, cemalini gösteren, nübüvvet nurunu gösteren, Acılar hayaletle dolu. Her ufkun atışında gök kuşağı olan ufkunda bir sükunet var. Karanlıklara ışık tutar. Yürüdür durmadan. Acıları yok eder. Tarih oluyor tarih. Dokunan halılarda, kilimlerde. Ufkunda bir kutsi tepeyi aşan, kutsi dağın aşan, taşımış harcını, vebalını kurtulan, başkasının vebalini üzerine almayan, masum pak olmuş teni, harcını gizleyen, ibadetini gizleyen, aşikar sırrını sır eden, ayan beyan gören. Hür demek engin olmaktır vatanın her yerinde, uhrevi kapısını açan, gökyüzünün ta ezeli rahmetine kavuşan, kubbe altında cetlerini gören, mağfiret aşkına ellerini gören. Gör aşkı gör, gör. Acılar yetmediği gibi mil çekiyorlar. Yaraların üzerine, gözlere. Bir amacı varsa görmesin diyenlerin kapatabilirler mi gönül gözünü? Gel sevgili gel. Yönelince kalbin sevgiliye doğru şah damarından yakın olan, Yarına yüzünü çeviren, benliğini taşımaz, kindar nefret ile tutuşandan olmayan, kalbinin özlemi, hasreti, ruhunun bendesidir. Yürüyen yürüyen yarınlara, dönmeyen yarınlardan. Şiir ve okuyan Hasan Aksu, yazan Hasan Aksu.